Selam Emre, ne haber, nasılsın?
İyi kardeşim. Takılıyoruz hafta sonu dışarı çıkıp koşamıyoruz, gezemiyoruz, tozamıyoruz. Biz de dedik ki bir şeyler yapalım en azından bir faydamız olsun, birileri dinler, bir kulak dolgunluğu olur, bir şey olur diye. Bu gündemde bir Telegram'a geçme, bir WhatsApp'ı <laughs> silme olayları var. Ne yazık ki timeline'ımıza düştü.
Abi
Onunla ilgili konuşalım dedik.
çok iyi, çok iyi düşünmüşsün. Dediğin gibi telefonum 2 gündür benim de susmuyor. Yani haberlere çıktıkça, duyuldukça rehberde ne kadar insan varsa Telegram'a katıldı mesajı geliyor.
<laughs>
Yani biliyorsun biz uzun yıllardır zaten Telegram'dayız. Kullanıyoruz aktif olarak WhatsApp dışında. Hani benim WhatsApp'ım da var. Hala da kapatmadım ama <laughs> dediğim gibi insanlar bir anda bir Telegram'a geçiş başladı. Silen var, silmeden geçen var. Bir de popülerliği arttığı için, insanlar hep konuştuğu için meraktan indirenler de var sanırım.
Aynen aynen.
<laughs> Öyle bir geçiş başladı dediğim gibi.
Çok böyle alakasız insanlar bile geçmeye başladı. Yani rehberimde görüyorum. Ben mi onlar da ekleyeyim, onlar mı ben de ekle, onu bile anlamıyorum bir yerde yani böyle. Yani bir geçiş başladı. Neden geçiş başladı? Ne oldu kısmında bir WhatsApp kullanıcılarına, ben WhatsApp bu arada bir 2 yıl falan oldu galiba kullanmıyorum ama bir sözleşme çıkarttı sanırım. Bunu kabul etmezsen kullanamazsın gibi bir şey oldu ki bu hayatımızda artık KVKK ile yanlış kullanımıyla her yere girdi gibi bir şey oldu ama yani bu neden böyle oldu? Neden insanlar geçiyor? Ya da WhatsApp ben artık senin fotoğraflarını başkasına satacağım mı dedi? Ne oldu yani, bunun arkasında ne var?
Ya aslında biraz dediğin gibi olaylar bunlardan çıktı. İşte GDPR, KVKK gibi. Burada aslında yani iki tür yaklaşım var. Aslında iki değil, bayağı yanlış yaklaşımlar da var abi. Herkes bunu ele aldığı için işte hukukçular biraz böyle KVKK, GDPR yönünden ele alıyor. Siber güvenlikçiler şifrelemesiyle ele alıyor. İşte bir kısımda sözleşmesinden kaynaklı ele alıyor. Bu sözleşme ne ifade ediyor gibi.
<laughs>
Abi sözleşme dediğin gibi işte hani Avrupa vatandaşları için zorunlu tutmadan seçime tabi tutuyor ama Türkiye'de hani burada bizi zorunladığı için, güncelleme yaparken sana bir şans sunmadığı için, sözleşmeyi kabul etmek zorunda olduğun için ve dediğin gibi sözleşmenin içinde WhatsApp'ın topladığı bilgileri, depoladığı bilgileri üçüncü kendi tüm Facebook şirketlerine WhatsApp'ın da tabi olduğu, işte diğer harici üçüncü parti firmalarla gerektiğinde yasal kuruluşlarla dahi hani paylaşabileceğini içeren bir sözleşmeden dolayı bu kadar insanlar ayaklandı. Tabii konuşma süreç farklı farklı bir yerlere gitti benim gördüğüm. Bakıyorum açıkçası Twitter'a falan, ya bilen bilmeyen, anlayan anlamayan herkesin konuştuğu, herkesin yorum yaptığı bir olay haline geldi. Hani burada aslında bir siber güvenlikçi bir hukukçu yan yana gelip doğru şekilde bunu açıklayabilirdi tamam ama dediğim gibi herkes konuştuğu için bilen bilmeyen Olay çok farklı yerlere gitti. Yani WhatsApp'ta da uçtan uca şifreleme gelmişti. Bayağı bir oldu hatta bu geleli. İşte E2E şifreleme ile de aslında bir noktadan diğer nokta arasındaki paket gitse bile, sunucuda tutulsa bile, araya birileri girse dahi şifrele paketi açılamayacağı için ve bunun kriptografik olarak da güçlü olduğu için bununla ilgili yayınlar yapıyorlar. Şifrelemeleri nasıl olduğunu bir makaleyle paylaşıyorlar. İşte birileri inceliyor.
Hı hı.
Hatta diğer platformlarda da vardı. İşte şifrelemelerimiz şu şekilde kırabilen, kırılabilirse yarışmalar çıkarıyorlardı. Telegram'ın vardı hatta en sonunda büyük bir ödülü vardı. Hani bizim şifreleme algoritmamızı, şifreleme standartımızı kıranlar olursa, işte güvenlik açığı bulan olursa şöyle büyük ödülümüz var gibi.
Hı hı.
Yani bunlar güzel bir şey. Hem public oluyor, hem bu standartları biliyoruz. Hem de dediğimiz gibi açık çıktıkça haberimiz oluyor. Ama insanlar bir anda WhatsApp'ı silip işte Telegram'a, Bibe, hangisine geçeyim diyenler böyle bir süreç başladı abi.
<laughs>
Yani <laughs> sen de farkındasın.
Aynen.
Durum bu şekilde aslında.
Evet. Ya dediğin gibi şimdi sürekli bildirim geliyor Telegram'dan. Bıt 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 birileri kayıt oluyor falan. Ya şimdi şurada şöyle bir konu var. Şimdi WhatsApp aslında ne kadar güvenliydi ya da bu sunduğu şeyle neleri taahhüt ediyoruz veya kullanıcılar işte mesela Facebook'u var, Instagram'ı var, konumu açık geziyor ya da işte Tinder'ı var, osu var, busu var.
Hı hı. <laughs>
Ama WhatsApp'ı siliyor mesela. Yani hani bu bilinçli bir hareket değil gibi çünkü.
Abi mükemmel bir şeye değindin abi. <laughs> Aynı noktaya değinecektim. Abi dediğin gibi şimdi biliyorsun <laughs> birçok uygulamanın sen çok iyi biliyorsun. Yani 5 kullandıkları insanların 5 uygulamadan 4'ü Facebook'a ait dolaylı yoldan.
<laughs> Kesinlikle.
Instagram, WhatsApp, işte Facebook, diğer alternatif şeyler. Yani abi şöyle lazım. Şimdi ben Telegram kullanıyorum uzun yıllardır dedim ama WhatsApp'ım da var. Yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi insanların burada ne paylaştığı bir kere çok önemli gerçekten. Biz Telegram'ı da güvenlik açısından övmüyorum aslında. Telegram çok güvenli. Abi arkasında Rus bir <laughs> iş adamının, şirketin olduğu, yani bir Rus tarafında hani bir messenger, tamam mı?
Aynen onu söylüyorlar.
Yani olay bir tık daha kapalı kutu ama işte şifrelemesinin işte secret chat kullandığında, özel bir şey yapacağında iki tarafta online olduğunda secret chat başlatabiliyorsun. O zaman uçtan uça şifreleme var Telegram'da.
Aynen.
Normal mesajlaşmalarda yine bir şifrelemesi var. Yani insanlarda bir şu var işte. Telegram'ın normal mesajlaşmalarında şifreleme yok gibi bir şey var. Aslında normal mesajlaşmalarda da bir şifreleme var. Ama uçtan uça şifreleme yok.
Hı hı.
Tabii buradaki riskler biraz daha farklı süreçler. Yani Telegram'a da şimdi WhatsApp'ı bırakıp Telegram'a geçmek de doğru bir tercih. Güvenlik için geçiyorsan. Yani uçtan uça şifreleme yapan bir yer varken WhatsApp var.
Heh,
Hani zaten araya girip bu veriyi alması söz konusu değil.
aynen.
Adam güvenlik için geçtiğinde Telegram'a geçiyor. Yani ben yıllardır Telegram kullanıyorum da hiçbir zaman Telegram çok çok güvenli, en güvenlisi bu. O yüzden bunu kullanıyorum demedim. Yani kullanıcı rahatlığı, işte biraz daha gruplardaki kullanımlar, birçok şey bizi çekti. Alışkanlık, kullanıcı alışkanlığı denen de bir şey var. Ondan dolayı da buna geçtik. Yani ben bunu kullanıyorum uzun yıllardır, hala da kullanıyorum. Ben WhatsApp'ı da silmedim direkt olarak.
Ya evet, şimdi şöyle hani bilinçli kullanıcının yapacağı bir hareket vardır zaten. Bu yani WhatsApp'ı siliyorsun da neden siliyorsun? Şimdi ona dikkat çekmek lazım birazcık. Yani WhatsApp gerçekten arkasında ne yaptın? Sözleşmeyi açtın, okuduğunda mı siliyorsun? Veya WhatsApp'ı siliyorsun da tuşlu telefona mı geçiyorsun? Şimdi hani hepimiz akıllı telefon kullanıyoruz. WhatsApp'ı siliyorsun ama Google'ı kullanıyorsun. Yani bu sefer de hop hocam veriyi orası alıyor. Yok işte başka bir uygulama kullanıyorsun. Mailini Yandex alıyorsun. Tak orası gidiyor. Yani neresinin ucundan tutsan elinde kalıyor ama WhatsApp'la ilgili bu güvenliğin hani Facebook satın aldıktan sonra arkasında daha çok insanların ne yaptıklarını takip eden bir sisteme dönüşmeye başladığından dolayı insanların hep kafasında bir soru işareti olmaya başladı. Ama dediğin gibi WhatsApp'ı bırakıp Telegram'a geçmek eğer güvenlik içinse ne kadar doğru bir hareket, onu da gerçekten insanların bir kendine sorması gerekiyor. Ama bir de şunu ekleyeyim. Mesela bu karanlık web, yani dark web dediğimiz kısımlarda birazcık dolaştığın zaman da bu WhatsApp'la ilgili aslında encryption'ın kırılabildiğini veya numarasını verdiğinde işte ilgili kişinin konuşmalarını alabildiğin servisler var ve bunlarla ilgili gerçekten çok somut kanıtlar da var. Bunlar atıyorum bir Signal gibi ya da Telegram gibi bir uygulamada yok. Bu birazcık tabii insanda soru işaretleri de oluşturuyor. Bunun yanında bir de hani ben üçünü de kullandım.
Tabii tabii.
WhatsApp'ı işte dediğim gibi 2 sene önce bıraktım ama bazı nedenlerden dolayı. Şimdi şey var mesela son kullanıcı olarak düşündüğünde yani mahallenin bakkalı hangisini daha kolay kullanır dediğinde WhatsApp ve Telegram'dır bence. Ama şu an bakkalı da WhatsApp'ı siliyor.
Aynen abi. Aynen öyle.
Aman diyor beni takip etmesinler, satmasınlar diyor. Hatta bunu Facebook'tan post olarak atıyor. Yani hani diyor ki
Abi. <laughs> Süper.
ben diyor <laughs> WhatsApp'ı siliyorum abi.
<laughs> Ona değil.
Aman enişte sen de dikkat et diyor. Facebook'tan atıyor bunu. Bu sefer çok saçma bir yere gitmiş oluyor ama benim gördüğüm herhangi biri WhatsApp'ı sinyale göre, sinyal diyorum, signale göre birazcık daha rahat kullanabilir gibi geldi bana.
Abi kesinlikle zaten güvenlikçi bakış açısıyla hani bize bugün bir öneri sunduklarında birçok insanın dediği gibi Signal'e geçin deriz biz. Doğal olarak hani şu an kullanıcı tasarım olarak <laughs> en kötüsü olsa da güvenlik olarak kanıtlanmış ve uluslararası hani böyle güvenlikle ilgili sayfalarda, forumlarda gerçekten bunu incelemesi yapılan karşılaştırma makalelerinde de öne çıkan dediğimiz gibi mesajlaşma, Signal.
<laughs>
Ama burada işte dediğimiz gibi Telegram'ın daha popüler olması, kullanabilitesi, işte desktop application'ın daha böyle efektif olması, kayıtlı mesajları, stickerları böyle kendini biraz daha cezbeden, insanları da cezbeden bir kullanım kolaylığı var. Uzun yıllardır da Telegram'da bizim de olmamızın nedeni bu. Ama buradaki asıl önemli insanların biraz ne paylaştığı abi bence.
Evet.
Yani sen eğer gerçekten gidip işte bir müsteşen resimlerini ya da işte kredi kartı fotoğraflarını abi yani buralardan atıyorsan birilerine ve bunun için güvenliğe önem veriyorsan bu riskli bir şey.
Nude. <laughs>
Zaten bunu nereden paylaşırsan paylaş, buna herhangi bir bence güvenmemelisin böyle bir şeye. Yani bunun yolu yordamı bellidir. Gayet güçlü bir parola koyarak şifreli bir tane dosya yaparsın. Zip'tir, arşiv dosyasıdır. Bunu da güvenli yollardan iletirsin. Bu dosya ele bile geçse işte parola korumalı olduğu için de ele geçmeyecektir bilgilerin.
Aynen.
Ama bu iş kolaylık olsun diye işte kredi kartının resmini eğer çekip atıyorsan bir yerden, hani yani dediğim gibi işte neyi paylaştığın, neyin dinlenip dinlenmediğini.
<laughs>
Burada en önemli şey şu zaten insanların takıntı abi. İnsanlar uzun yıllardır hep böyle hani söylüyor ya, WhatsApp bunu yıllardır işliyor. Yani siz işlemediğini sanıyorsun. Evet, işliyor mu işlemiyor mu bu önemli abi. Hani bunu bilemezsin ama adam ilk defa hani dediğin gibi işte bu GDPR, KVKK bu yasaların yasa olarak gelmesinden sonra artık yavaş yavaş böyle aydınlatma metinlerinin bir parçası olarak güncellemelerde bazı şeyleri kabul ettiriyorlar, ekliyorlar. Yani uzun yıllardır yapsa bile, yapmış olsa bile yeni yeni bir şeyleri yapıyor hani yasal olarak, yasal hale getiriyor yaptıklarını. Ve burada bu dikkat çeken bir dönüm noktası oldu. Hani bunun pazar anlamında da hani ne derse desinler birçok kişinin silmesi, birçok kişinin bırakması da bir anda böyle Telegram'ın işte yükselmesi. Güvenli olsun ya da olmasın. Bir şekilde Telegram dendi. Şu an herkesin gözünde Telegram daha güvenli, WhatsApp çöp. Böyle ilerleyen bir süreç var.
Aynen. Ya aslında çok güzel bir noktaya değindin. Dedin ki hani önemli bilgileri, fotoğrafları veya işte her neyse onları gönderirken ne kullandığının çok bir önemi yok dedin. Evet. Çünkü hani dediğin gibi kimlik bilgilerini sen zaten açık bir şekilde başkasına gönderiyorsan orada ister Twitter'dan özel mesaj at, şifrelensin. İstersen Signal kullan, istersen hani birine ver belgeyi o götürsün. Aslında çok bir şey değiştirmiyor. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Burada önemli olan şey de şu, senin de dediğin gibi bu biz birine bir şey ileteceksek bu gerçekten başkasının görmemesi gereken bir belgeyse ya da resimse bunu şifrelememiz gerekiyor. Bu aslında bizim yıllarca verdiğimiz eğitimlerde veya işte sınavlarda sorduğumuz bir soruya çıkıyor. İşte diyoruz ya iki kral çok çok yıllar önce iki kral birbiriyle haberleşmek istiyor. Bunun en güvenli yolu nasıl olur? İşte aradaki şeye güvenmiyorlar. Getir götürücüye güvenmiyorlar. Soru soruyorduk işte ellerinde birer kilit, birer anahtar var falan. Böyle aslında bu işin temeli kriptografik temellere dayanıyor ama hani bizim kullanıcıların birazcık daha böyle yanlış anladığı şey sanki WhatsApp'taki tüm mesajlarımız gidip bir yerde okunuyormuş da onları biri paylaşıyormuş ya da tehdit edecekmiş gibi ama aslında durum o değil. Hani birazcık daha kullanıcı farkındalığını arttırmak bizim için önemli olan ve orada senin yaptığın hareketler, işte browser kullanıyorsun, senin girdiğin siteleri görebiliyorsa, arama motoru aradığın şeyleri takip edip yazıyorsa veya telefonunda sürekli konumun açık seni takip ediyorsa WhatsApp'tan gerçekten bu kadar <laughs> korkman gerekiyor mu?
Ha abi aynen dediğin gibi. Bir de hani işte maalesef hani bak diyorum ya hani orta yaşın normalde teknolojiye uzak olmasına rağmen işte dün akşamdan beri bakıyorum.
<laughs>
Hani benim yakın akrabalarımdan böyle teyzeler, halalar, dayılar <laughs> Telegram'a katıldı mesajı geliyor. Yani de yani hiçbir yönlendirme olmadan, hiçbir şey olmadan.
Evet.
Yani şimdi orta yaş dediğim gibi işte bizim su söylediğimiz abi katılmış. <laughs> Hani falan böyle yani gerçekten abi Telegram'dan yapacağım. Bakalım bakacak mı haftaya? <laughs> Yani demek istediğim. Ama dediğin gibi bilinçsiz bir geçiş mi, bilinçli bir geçiş mi? Buradaki önemli olan hani evet WhatsApp'tan Telegram'a geçtik abi her şeyimizi gönderebiliriz, buraya güvenebiliriz de bu çok yanlış. Bize de hani bu işin anlayan birileri olarak, araştıran birileri olarak fikir sorulursa tabii ki işte Signal'e geçilmesini öneririz. Yani öneririm ben. Şu an en dediğimiz gibi hani işlerinde iyi olan o görünüyor.
Aynen.
Ama dediğimiz gibi hani bu aradaki geçişler hani WhatsApp'taki her şey okunuyor veya her şey reklam için kullanılıyor. Bir anda hepimizin her şeyi gitti falan gibi değil. Ama zaten böyle bilgileri hiçbirinden paylaşmamak en mantıklısı, en güvenlisi. Paylaşılacaksa da hani şu an hani bir şeylere güvenlik için bir alternatif aranıyorsa dediğimiz gibi kullanıcı arayüzü her ne kadar iyi olmasa da en iyisi Signal gibi duruyor.
Aynen. Yoksa WhatsApp'ın çok yuva yıktığını da sağdan soldan duyuyoruz yani bir şekilde.
<laughs>
Ona dikkat etmekte fayda var ama şimdi insanların bir de WhatsApp'tan böyle Telegram'a geçişi sanki Signal'e göre daha fazla oldu. Çünkü hani sürekli bıt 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 birileri katılıyor ama Signal'e baktığım zaman o kadar bir geri bildirim almıyorum. Daha doğrusu katılım görmüyorum. Ya bunun nedenlerinden biri benim gözlemlediğim Telegram'ın daha böyle oynanabilir bir mecra olması. İnsanlar bilmeden giriyor ama işte grup chatleri var, stickerları var, kendi botlarını yaratabiliyorsun, anketleri var, oyunları var vesaire vesaire. Yani günlük hayatta senin işini görebilecek çok güzel bir UI tasarımı da yapmışlar. Çok rahatlıkla erişebiliyorsun. Hani bir aile grubu kurup orada devam edebiliyorsun. Bir de gençler için senin daha önce söylediğin gibi bir nude modu var onun. Secret chat dediğimiz. Hani sadece onu şifreliyor ve mesajlaşman korunuyor. İşte screenshot aldığı zaman karşı tarafa bildirim gidiyor ya da sen fotoğrafı açtın, sadece 5 saniye gör, 10 saniye görsün diyorsun. İşte Snapchat'teki gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Sonra siliniyor falan gibi şeyleri var ama temelde aslında şeye çıkıyor yani bunu ne için kullanıyorsun, hangi amaçla kullanıyorsun'a çıkıyor. O yüzden birazcık sanki gördüğüm benim kişisel fikrim Signal'in bunların birazcık daha gerisinde kalması. Çünkü hani tasarımı gerçekten iğrenç geliyor. Yukarıdan geliyor.
Evet. Ya çok da aktif kullanmadığımız içindir belki, bilmiyorum ama hani aynen yani çok fazla hani ben de çok fazla kullanmıyorum.
<laughs> Evet.
Var bende de dediğin gibi hani şey yapıyoruz ama yani buradaki dediğin gibi olay biraz daha insanların Telegram'ın önde olması.
Hı hı.
Hani özellikle işte kayıtlı mesajlar, işte senin saydığın birçok özellik filan. Bir de hani o channel olayı falan var ya Telegram'da, işte kanal açabiliyorsun, takip edebiliyorlar filan. Birçok insanın da yaptığı şey hatta işte haber kanallarının var. Hatta birçok firmanın nickname'i de önceden alınmış filan yani böyle.
<laughs> Aynen.
Şu an Telegram'a geçiş başlamadan <laughs> popülerleşeceğini ileri öngörmüş.
<laughs>
Yani oradaki işte bu channel yapısı vesaire dediğin gibi daha popüler olmasına, bir de kullanan bir kesimin olmasından kaynaklı hızlı popüler oldu. Yani şu an herkes Telegram'a geçti. Bakalım daha neler olacak. Ha, belki bir gün bu geçiş yine Telegram'dan da diğer taraflara kayabilir, kim bilir. Hani bir gün Telegram'ın da sözleşmesi değişebilir ya da bir şeyi çıkabilir. O zaman da başka bir şeye daha hızlı geçiş olabilir. Yani zaman neler gösterecek. İnsanların biraz da tepkisini yani ölçmek zor tabii. Yani böyle bir madde değişikliği. Normalde hani uzun yıllardır diyoruz ya kimse bunları okumuyor. Okunması lazım bir uygulama. Hani sene 2013'ler 2014'ler biz mobil uygulamaları kurarken izinlerine dikkat edin. Her izne tıklamayın. Gereksiz bir izin varsa bunu kurulum esnasında hani kurmayın bu uygulamaları. Marketten bile indirseniz. Hani hep bu bilinci kazandırmaya çalışıyorduk bir yandan.
Hı hı.
Hani okumasalar bile doğrudan en azından artık Twitter, Facebook haberler aracılığıyla böyle sözleşmeler değiştiğinde bir uygulamanın terk edilebileceğini de hep beraber görmüş olduk yani ülke genelinde. Hani toplu bir galeyanla WhatsApp'ı siliyoruz, Telegram'a geçiyoruz gibi bir şey olabildi.
Aynen. Ne kadar bilinçli olmasa da
Hani burada evet yani komple bilinçli bir şey olmasa dediğin gibi işte sürü psikolojisiyle yine bir şeyler yapılıyor, devam ediyor. Hani burada herkesin ama Telegram yerine güvenlikçi olarak baktığımızda <laughs> Signal'e geçmesi daha iyi olurdu en azından.
<laughs>
Hani Telegram daha mı güvenli araştırılarak yapılmış bir tercih değil aslında. Ama hani çok büyük bir sıkıntı mı bana kalırsa? Yine değil. Çünkü hani bunlar dediğimiz gibi zaten uzun yıllardır sosyal medyanın reklam amacıyla birçok şey amaçla hani izlendiğini, birçok sözleşmelerde verildiği görülüyordu. Burada bilinçli bir kullanıcı olup neyi paylaşıp neyi paylaşamayacağını, neyi nereden gönderdiğinle ilgili yani aslında süreç. Yoksa işlemesiyle ilgili. Ama tabii çok hassas bilgileri paylaşıyorsan bu mecralarda biraz problem.
Aynen.
<laughs> O zaman iyi bir tercih yapmak lazım.
Aynen öyle. Ya bir de bizim bahsetmediğimiz bir alternatifi daha var. Turkcell'in de yanlış hatırlamıyorsam BIP var. <laughs> Sen
<laughs> Evet, dedi var bir de abi.
<laughs> Bir tane daha varmış.
Yani
Bip ve dedi. <laughs>
ha yani mesela kullanıcılar sen ne öneriyorsun? Sen ona geçer misin? Ya da millet neden ona geçiyor veya neden geçmiyor? Sen ne düşünüyorsun <laughs> yani? Hani?
Ya abi ben bireysel olarak hani çok fazla araştırmadım açıkçası. Yani bir bilmiyorum teknik altyapısını. Dediğim gibi hani şu üç arasından diyebiliyorum yani Signal'e geçebilirsin. İşte Telegram bu, Secret Chat, bunlar hep kullandığım, bildiğim, araştırdığım, okuduğum şeyler. Açıkçası BIP'le ilgili çok fazla bir araştırma yapmadım ama işte yani buradaki altyapı, yani şifrelemesi nasıl, ne kadar güvenli bir fikrim yok. Ama hani yerli olması dediğimizde işte Türkiye standartlarından birçok şeye hakim olduğu için yani benim tek çekeceğim şey olurdu ki eğer gerçekten yeterli uçtan uça şifrelemesi var mı yok mu bilmiyorum şu an. Hani gerçekten bakmadığım için ama eğer yoksa, mesajlar eğer buralarda tutuluyorsa hani bir gün bir mahkeme kararıyla tüm konuşmaların, resimlerin asıl <laughs> mahkeme önünde görebilirsin doğrudan.
Hı. <laughs>
<laughs> Yani bu bir risk bence.
Aynen.
Ha tabii uçtan uca şifreleme varsa, hiçbir yerde tutmuyorlarsa böyle bir risk yoktur. Şu an farazi konuşuyorum ama dediğim gibi bir çok fazla araştırmadığım için, görmediğim için, kullanmadığım için bir fikrim yok. Onunla ilgili çok fazla ama senin bir fikrin varsa sen bir yönlendir. Beni de <laughs> dinleyenleri de.
Ya şöyle zaten ben de hiç kullanmadım, indirmedim, açmadım da. Bu zaten izleyicilere <laughs> az çok ya da dinleyicilere diyelim fikir veriyordur diye düşünüyorum.
<laughs>
Hani bir şekilde açmadık. Neden açılmadı? Yani hani <laughs> şöyle hani ben kendim için konuşayım. Gerçekten böyle most secure bir şey yapacaksam zaten kendi sunucuma kurarım. Kendi APK'mı ya da IPA'sını yazar, deploy ederim. Ama başka bir uygulamayı kullanıyorsam bu herhalde BIP olmazdı diye düşünüyorum. Nedenleri bir sürü nedeni olabilir ama bu kadar kişi kullanmıyorsa biz bunu araştırmadıysak zaten arkasında bir şeyler <laughs> vardır yani o yüzden.
Yani dediğim gibi incelemek lazım. Servislerine bakmak lazım. Hani eğer zaten onun içindeki dediğimiz gibi SDK'lar da yine başka yerlerle haberleşip başka bir şekilde izlenmeyi sağlıyorsa onun yerlilik oranı da çok önemli. Hani yerli milli söylemi de çok fazla olduğu için ülkemizde her şey yerli milli olabiliyor. Ama kodun <laughs> yani 3'te 2'si hazır library'ler, SDK'lardan oluştuğunda ve bunların birçoğu import edildiğinde, her şey hazır olduğunda sadece bazen lansman yüzü milli olabiliyor.
<laughs>
Hani bunu biraz incelemek lazım dediğim gibi. Hani ne kadar bir şeyler özgün yapılmış, ne kadar şey, ona göre de biraz incelemek gerekebilir bunu. Ama sanırım ortak yayın, görüşümüz diyeyim.
Aynen.
Eğer güvenlik amacıyla bir şey arıyorlarsa bizim önerimiz şu an en popüler olanlar arasında Signal. Yani Telegram'ı biz kullanıyoruz ama dediğimiz gibi bilinçli kullanarak hani Secret Chat özelliğini ne için kullandığınızı, normal şifre <laughs> görüşmelerin ne olduğunu falan belirterek kullanmak da önemli.
<laughs>
Durum bu. Biraz da bilen bilmeyen herkesin veya araştıran araştırmayan, hani bizim ülkemizde şöyle bir sorun var abi. Araştırmadım veya işte bilmiyorum demek <laughs> hala bir ayıp gibi görülüyor. Şeyi tam bilmiyorsan yanlış bilgilendirmek yerine araştırmadım bilmiyorum demek en doğrusu. Hani bunu arada diyebilmek lazım.
Aynen.
Ama bizim ülkemizde birçok kişinin fikri var maalesef.
Kesinlikle.
Bilgisi olmasa da fikri var ve bunu yansıtıyor.
<laughs>
Yani Twitter'da da görüyoruz işte yani yalan yanlış mesela söylemler var ama 10 binler, 100 binler çoktan RT'lemiş, fallamış.
Evet.
Tabii işten geçiyor, ulaşıyor bir şekilde. Tabii teknik olmayan bir insan da gördüğü şeyi doğru varsaydığı için, o yönde hareket ettiği için de işte aslında Telegram'a geçişin de sebebi bu. Hani birçok siber güvenlikçi aslında analiz etse herhalde güvenlik maksadıyla Telegram'da bilmiyorum önermez doğrudan.
Aynen. Kesinlikle aynı görüşteyiz. Yani hani birazcık neyi ne amaçla kullanıyoruz ona geliyor olay. Yani mesela Twitter'da ne yapıyorsun?
Evet.
Tweet atıyorsun, düşüncelerini paylaşıyorsun vesaire. Yani amacı bu ya. Yani mesela oraya gizli bir şeyini, TC'ni atarsan bu sefer herkes görüyor ya. Account'un private olup olmaması fark etmez.
Hı hı.
Arkadaş olduğu herhangi biri bunu görebiliyor. Bu da onun gibi yani hani Telegram kullanıyorsanız evet konuşun ama bunun şifrelenmediğini veya uçtan uca bir şifreleme için secret chat olduğunu, bunların aslında kullanan herkesin biliyor olması lazım ya da en azından aklında bunun olarak konuşması veya bir şey gönderiyor, alıyor olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani kesinlikle katılıyorum abi ben de sana. Ondan dolayı yani dediğimiz noktalar aynı. Ama hani şurada önemli tek bir nokta var. Eğer hani WhatsApp'ın bizi bir sözleşmeye, bir güncellemeyle zorlamasına tepki olarak silinip başka bir alternatife geçiyorsa o zaman zaten hani benim gördüğüm de yapı bu abi aslında. Güvenlik birinci amaç değildi aslında hani geçişteki. Hani bizi bir sözleşmeye zorunlu. Yani o sözleşmeyi kabul etmeme gibi etmeden kullanma şansı sunmuyor. Zorunlama var, zorlama var. Bir kitleye, yani Türkiye Cumhuriyeti'ndeki birçok kişiye, herkese bölgesel olarak bir ayrımcılık var. O yüzden aslında bir tepki olarak görüyorum ben. Bu tepkide WhatsApp'ı silelim, Telegram'a geçelim. Evet, güvenlik olarak belki yani güvenlik bakış açısıyla Telegram'a geçiş tam doğru bir hamle olmasa dahi ama böyle küresel bir firmanın da yaptırımı, zorlamasına bir tepki konması da benim açımdan güzel bir şey.
<laughs> Aynen.
En azından hani bir geri adım veya yani buradaki pazar payını da ilerleyen zamanlarda göz ardı etmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Ne kadar dünya devi şirket olsalar da ya da edeceklerse de bunun alternatifleri olduğunu, bu işin tekelleşmediği de güzel bir şey yani benim açımdan <laughs> gördüğüm.
Aynen.
Ama dediğimiz gibi güvenlik maksadıyla bunu dinliyorsanız Signal'e geçin. <laughs>
Aynen ya bir de şey var mesela bunun aynısını diğer uygulamalar için düşündüğümüzde yani Facebook, Instagram bir sürü şey imzalıyor zaten kullananlar ama yani imzalıyor derken kabul ediyor. Pat diye bambaşka bir şey çıkarttı. Bu sefer aynısı olacak mı? Başka platforma geçecekler mi? Yoksa abi ya neyse izin verelim mi diyecekler. Bunu dersen WhatsApp'ı zamanında silmiştin ne dönecek olay. Demezsen başka bir şey sürekli geçecek misin? Kullandığın şey ne kadar güvenli kısmı da var. Böyle bir sarmalın içinden <laughs> çıkamıyor insan bir yerden sonra. Durum biraz karışık yani.
Evet abi, dediğin gibi durum biraz karışık. Böyle bir süreç oldu. Ama dediğim gibi ya. <laughs> Çok fazla gündemi meşgul etti ama yani gereğinden fazla bence. İşte herkes işi gücü bırakmış, bunu tartışıyor, bunu konuşuyor.
<laughs> Evet.
Herkes bununla ilgili şeyler atıyor. Yani dikkat etmekte <laughs> fayda var. Bu kadar gündemde yer bulması da beklemiyordum ben.
Aynen yani şey böyle değişik kitleler var. Biri WhatsApp çok güvenli diyor, diğeri hiç güvenli değil diyor. Diğeri de diyor ki siz ne diyorsunuz? Ben asıl siber güvenlik uzmanıyım <laughs> falan diyor böyle.
Evet.
Arada 3'e 4'e bölünmüş kitle var. Aslında herkes kendi bildiğini veya işte doğru olan şeyi söylese, yani böyle atmalar tutmalar olmasa daha güzel yerlere gelecek ama işte herkes ben bunun uzmanıyım ya, bir saniye siz bir çekilin, WhatsApp var ya öyle güvenli ki bak sitesinde end to end yazıyor diyor. Ya hocam o her yerde yazıyor zaten mesela. Ya da onu yazmadığı zaman güvensiz mi oluyor falan gibi şeyler var. Yani en azından biz bildiklerimizi aktarmış olduk. Böyle bir sohbet oldu. Dinleyen dinleyen, anlayan anlamayan, teknik olan olmayan birileri bir şekilde faydalansın.
Zaten o kadar şey yapmadık. Yani teknik detaya özellikle girmedik. Yani çok gündemi meşgul ettiği için herkesin de doğru yönlendirebilmek adına.
Sıkıldık artık.
<laughs> Aynen. Normal bir şekilde anlatmaya çalıştık. Bir süreçte yakında geçer zaten. <laughs>
Vallahi. Aynen Ahmetciğim. Ağzına sağlık, ekleyeceğim bir şey var mı? Yoksa yavaştan kapatalım.
Yok Emre'cim. Senin de ağzına sağlık. Güzel bir sohbetti. Teşekkür ederim. Karantina günlerinde böyle bir sohbetle <laughs> vakit ayırdığın için.
Evet, bunun devamını getiririz. Farklı konular, hatta farklı konuklarla birlikte amaç sohbet olur. Bir şekilde şey yaparız yani. Devam ettiririz.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Güzel olur. Teşekkürler o zaman.
Kardeşim o zaman kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sen de kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.